Hardware Plus Online'a hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Samsung Galaxy S6 Edge Plus'ın bir ön inceleme videosunu yapıyor olacağız. Detaylı olarak incelemesi de cihazın test ürünü ofisimize geldiğinde detaylı bir şekilde test edeceğiz. Şimdi öncelikle şundan bahsedelim. Galaxy S6 Edge ile Galaxy S6 Edge Plus arasındaki aslında en önemli fark Galaxy S6 Edge Plus'ın bir önceki modele göre ciddi anlamda büyümesi. Gördüğünüz gibi 5.7 inçlik artık bir akıllı telefondan çok phablet diye adlandırmamızın doğru olduğu bir cihazla karşı karşıyayız. Cihazın teknik detaylarına geçmeden önce hemen bir tasarımından konuşalım. Aynı <clears throat> S6 Edge modelinde olduğu gibi parlak, dışarıdan kendisini çok ciddi şekilde belli eden ve ekranın her iki tarafında da yine kavisli bir ekranla karşı karşıyayız. Bence 5.7 inçlik bir cihaz için oldukça ince. Şöyle gösterirsem zaten cihazın inceliğini hani rahatlıkla anlayabilirsinizdir diye düşünüyorum. Telefonun arka tarafına baktığımızda yine biraz bir kamera çıkıntısının olduğunu görüyoruz. Onun hemen yanında flash ve sensörlerle beraber cihazın arka tarafında işte cam plastik diye adlandırdığımız böyle Sony'nin de özellikle birçok modelinde kullandığı bir arka yüzey var. Telefonun tabii ki artık yan çerçeveleri, alt kısmı tamamen metalden tasarlanmış ve bizim incelediğimiz modelde Gold Platinum renginde. Hani gerçekten aslında S6 Edge için de geçerli, S6 Edge Plus için de geçerli. Tasarımı bence Android ekosisteminde tabii ki bazı modellerle birlikte en iyi cihazlardan biri. Hani gerçekten şöyle masaya koyduğunuz zaman, özellikle şöyle arkasını koyduğunuz zaman dikkat çekecek çok kaliteli bir cihaz olduğunu her açıdan size yaşatıyor diyebilirim. Giriş çıkış noktalarında şurada hemen ses açma ve kısma tuşlarını görüyorsunuz. Alt tarafta 3.5 milimetrelik kulaklık girişiyle beraber mikro USB şarj soketini görüyorsunuz. Hemen şurada tek bir mikrofona yer verilmiş. Aslında bu konumlandırma hani oyun falan oynarken şöyle kapatacağınız için biraz problem yaratabilir ama ses gücü anlamında oldukça iyi performans gösterdiğini söyleyebilirim. Hemen ekranla devam edelim. Videonun başında söylediğim gibi S6 Edge Plus'ın aslında en önemli özelliği bir önceki modele göre 5.7 inç gibi oldukça büyük bir ekrana sahip olması diyebiliriz. Ekran yine tabii ki Samsung'un kendi üretimi olan Super AMOLED teknolojisini kullanıyor ve aynı Galaxy S6 ve Galaxy S6 Edge modellerinde olduğu gibi 1440'a 2560 Quad HD çözünürlüğünü kullanıyor. Hal böyle olunca tabii ki ekrana baktığınızda piksel sıklığı çok yoğun olduğu için çok daha keskin, yine işte oyunlarda ya da video içeriklerini izlerken gerçekten çok göz alıcı bir ekranla karşılaşıyorsunuz. Tabii ki şu an tabii pil ömrünü burada Test etme imkanımız yok ama Quad HD çözünürlüğün de pil konusunda mutlaka götürüleri olacaktır diye düşünüyorum ama bu konuyu detaylı incelememizde test ettikten sonra bu konu hakkında yorum yapmak daha doğru olur. Ekran Corning Gorilla Glass 4 çizilmelere ve darbelere karşı korunuyor Galaxy S6 Edge Plus'ın. Bu arada tasarım tarafında şunu atladım. Telefonun home tuşunda yine parmak izi sensörü yer alıyor. Onu da isterseniz hemen beraber tanımlayalım ve nasıl çalıştığını görelim. Zaten Galaxy S6 modelinde olduğu gibi aynı şekilde çalışıyor. Hemen şuradan kilit ekranı ve güvenlikten ekran kilidi türünü parmak izi seçelim. Önce tabii ki tanımlamamı istiyor. Şu şekilde okutmam gerekecek. Bunu bir kere yapıyorsunuz. Bir kere tanımlattıktan sonra artık bir daha tanımlatmanıza gerek olmuyor. Bu arada birden fazla parmağınızı da dilerseniz sisteme kaydettirebiliyorsunuz aynı şekilde. Evet, şu anda başarılı bir şekilde parmak izimi aldı. Olabilecek herhangi bir duruma karşı sizden bir de şifre belirlemenizi istiyor. 3, 4, 5, A yapalım. Eğer isterseniz kilit ekranındaki gelen bildirimleri gösteri seçebilirsiniz. İsterseniz gizle diyebilirsiniz. Biz göster diyelim şimdilik ve telefonu kilidini kapatalım. Herhangi bir şuradaki power tuşuna basmamıza gerek kalmadan şöyle parmağınızla okutup çok kolay bir şekilde açabiliyorsunuz. Yine şuradan kapatıp tekrar göstereyim. Şöyle bastığınız an telefon açılıyor ve ayrıca bu parmak izi güvenliğini isterseniz mobil ödemelerde, işte PayPal'la yapılan işbirliği sonrasında da kullanabiliyorsunuz. Şimdi telefonun performans özelliklerinden bahsedeyim. Hemen şurada AnTuTu benchmark skorunu da açayım. Telefon yine Galaxy S6 ve Galaxy Edge modellerinde olduğu gibi Exynos 7420 işlemcisiyle beraber geliyor. Bu işlemci 8 çekirdekli, tabii ki 64 bit destekliyor. 4 çekirdeği 1.5 GHz altında çalışırken 4 çekirdeği de 2.1 GHz altında çalışıyor. Zaten biz Galaxy S6 ve S6 Edge modellerinde de söylemiştik. Zaten görüyorsunuz AnTuTu'da ilk sırada yer alıyor ve 60.670 gibi oldukça üst sırada bir puan alıyor. Cihazda bu işlemcinin yanı sıra 4 GB RAM var ki bu da önemli bir iyileştirme. Özellikle uygulamalar arası geçişte birçok farklı uygulama açtığınızda 4 GB RAM'in ciddi anlamda faydasını göreceksinizdir diye düşünüyorum. Bununla beraber telefonun ilk depolama modeli 32 GB'dan başlıyor ama 64 ve 128 GB'lık modelleri de var. Ama sanırım sadece Türkiye'de 32 ve 64 GB olan modelleri satılacak. 128'lik şu anda bildiğim kadarıyla yok. Telefonun hemen kamera özelliklere devam edelim. Bence Samsung Galaxy S6 ve Galaxy S6 Edge modelleriyle kamera anlamında çok ciddi bir şekilde liderliği eline almıştı Android ekosisteminde. S6 Edge Plus'ta ve Galaxy Note 5'te de bunu aynı şekilde devam ettiriyor. Telefonun arka tarafında 16 megapiksellik OIS destekli, yani optik görüntü sabitleyici desteği olan bir arka kamerayla beraber geliyor. Telefonun ön tarafında da selfie çekimleriniz için 5 megapiksellik bir selfie kamerası yer alıyor. Hemen kamerayı açayım, zaten bir çekim örneklerini de görün. Gerçekten hani müthiş çekiyor diyebilirim. Benim yine S6 ile beraber tabii ki gördüğüm en iyi kamera Android ekosisteminde Galaxy S6 modellerinde var diyebilirim. Hemen şöyle de bir çekeyim, çekim hızını görün. Şunu biraz geriye alalım. Ve çekim hızı da mesela şöyle uzun bastığım zaman böyle 30 tane fotoğrafı saniyeler içinde çekebiliyorum. Kamera arayüzüne bakalım. Şimdi buradan HDR'ı açıp kapayabiliyoruz. Buradan zamanlayıcıyı açabiliyoruz. Şurada hemen bir mod yazısını görüyorsunuz. O moda bastığınız zaman Pro hemen açalım. Burada işte ISO ayarı olsun, farklı ayarları elle yapıp fotoğrafa göre, bulunduğunuz ortama göre ayarlama yapabildiğiniz modu açıyorsunuz. Burada seçmeli odak var. Seçmeli odağı da biz daha önceki videolarımızda anlatmıştık. Önlü arkalı bir nesneyi veya işte önlü arkalı bir insanı çekiyorsanız isterseniz ön taraftaki objeyi, isterseniz de arka taraftaki objeyi odak noktası yapıp bir diğerini flulaştırabiliyorsunuz. Burada hemen baktığımız zaman klasik panoramik video kolajı, canlı yayın özelliği S6 Edge Plus'la beraber geldi. Artık bu özellik sayesinde bastığınız an direkt olarak bir yandan kaydedip bir yandan canlı yayın imkanınız var. Bu da Samsung'un özellikle Periskop uygulamasına yaptığı, Periskop uygulamasına rakip olduğu bir özellik diyebiliriz. Yine yavaş çekim ve hızlı çekim modlarıyla beraber sanal çekim modu var. Evet, sanal çekimi de direkt olarak göstereyim. Fotoğrafı 3 boyut kazandıran bir özellik. Şuradan şöyle yaptığım zaman bunu açalım. Şuradan böyle gördüğünüz gibi sanki video çekmiş gibi fotoğrafa bir 3 boyut kazandırıyor. Fotoğrafın hem bu tarafını hem bu tarafını görebiliyoruz. Buradan hemen son olarak kamera modlarında bir indir butonu görüyoruz. Bu da Samsung'un kendi mağazasına yönlendirip normalde telefonu yüklü olarak gelmeyen ama mağazada bulunan farklı kamera modlarını ücretli ve ücretsiz seçeneklerle beraber indirebiliyorsunuz. Direkt ondan sonra zaten kamera arayüzüne kuruluyor ve bu indirdiğiniz kamera modlarını kullanabiliyorsunuz. Arayüzden bahsedelim. Telefon tabii ki Android Lollipop işletim sistemi ile beraber geliyor ama Samsung'un kendi arayüzü olan TouchWiz ile beraber geliyor. Şuradan hemen zaten alıştığımız Samsung arayüzünü görebilmek mümkün. Buradan hemen uygulamalara girelim. Şuradan ayarlardan size kutudan çıktığı gibi hangi sürümle geliyor onu da göstermiş olayım.
Evet, burada gördüğünüz gibi Android 5.1.1 sürümüyle beraber geliyor ama tabii ki uzun bir süre daha güncellemeleri alacak bir cihaz Galaxy S6 Edge Plus. Bununla beraber anlatabileceğim başka şu an baktığım ön incelemesinde yer verebileceğimiz farklı bir özellik yok gibi görünüyor. Ne yazık ki şu an oyun testi yapamadım. Sadece dediğim gibi Antutu Benchmark yaptım. Onda da 60.000 gibi bir skor aldı. Oyun gibi ya da işte şu anda test edemediğim batarya performansı gibi durumları ürünün test cihazı elimize ulaştığında detaylı bir şekilde yapacağız. Bu arada şunu da söyleyeyim. Antutu Benchmark testi yaptığımda cihaz ısındı. Ama hani bir Snapdragon 810'da gördüğümüz cihazlar kadar ısınmıyor. Ama Antutu Benchmark testinde hissedilebilir şekilde bir ısınmanın olduğunu da belirteyim. Aslında en önemli özelliklerinden birini söylemeyi unuttum. Hemen onu anlatayım. Biliyorsunuz yine S6 Edge Plus'ın her iki ekranın tarafı kavisli olduğu için bu Edge ekranını kullanabiliyorsunuz. Hemen şurada bir şey görünüyor. Ufak bir çıkıntı var. Onu çektiğiniz zaman hem burada en çok kullandığınız uygulamalar, bunu ayarlar menüsünden değiştirebiliyorsunuz. Hem de en çok aradığınız kişilere Edge ekranından kolayca ulaşabiliyorsunuz. Bunları ben tamamen örnek olsun diye atadım. Hemen onu da değiştirmeyi göstereyim. Örneğin şuradan ayarlara girdiğiniz zaman Edge uygulamaları bölümüne geliyorsunuz. Buradan işte Instagram yerine farklı, atıyorum işte kamerayı ekleyebilirsiniz ya da canınızın istediği işte Messenger uygulamasını ekleyebilirsiniz ve direkt olarak Edge ekranından ulaşabiliyorsunuz. Aslında Edge ekranı ayarlarına baktığımız zaman da gece saati modu var. Bu saati aktif ettiğiniz zaman işte saat akşam 21'den sabah saat 7'ye kadar Edge ekranında bir gece saati görüyorsunuz. Bunu tabii ki buradan açıp kapatmak mümkün. Edge kişileri az önce gösterdiğim favori kişilerinizi ekliyorsunuz ve direkt olarak Edge ekranından aramak istediğiniz veya mesaj atmak istediğiniz arkadaşlarınıza ulaşabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde burada bilgi akışı var. Bilgi akışı da yine ana ekran kapalıyken Edge ekranı boyunca parmağınızı kaydırıp geri çektiğinizde farklı kaynaklardan gelen, mesela işte Yahoo News bildirme kaynağı diye şu şekilde direkt olarak bunlar bu kaynaklardan gelen bilgiler Edge ekranınıza düşüyor ve oradan bilgileri görüntüleyebiliyorsunuz. Evet, sonuç olarak Galaxy S6 Plus'ın ön incelemesi bu şekildeydi. Cihazın işte batarya performansı olsun, oyun performansı olsun, şu anda inceleyemediğimiz konuları test ürünü elimize ulaştığında detaylı olarak inceleyeceğiz. Bu arada bu ön inceleme videolarını çekmemizi sağlayan Kavacık Turnacıoğlu Turkcell Bayisi'ne de çok teşekkür ediyoruz. Bu cihazları da eğer buraya yakınsanız buradan satın alabilirsiniz. Onu da belirtmiş olalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.